Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dışarıda biraz iş yoğunluğumuz vardı. Bir de biraz rahatsızım arkadaşlar. Birkaç gündür, 2-3 gündür sizlerle video paylaşamıyorum. Biraz özledim. Bugün bir hisseyle ilgili ya da hisselerle ilgili bir video değil de genel borsayla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Sohbet tadında bir video olsun istiyorum. Maksat hani çok uzun zaman oldu gibi geliyor. 3 gün sizlerle buluşamadım. Biraz borsayla ilgili konuşmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi birçok üstad YouTube'da gerek Twitter'da yorumlar yapıyor. Bizler gibi fikirlerini paylaşıyor. Birçok insan artık borsa çok şişti, işte düşecek vesaire gibi yorumlar yapıyor. Ama şu anda borsanın gerek temel yapısına gerek tekniğine baktığımızda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Yükselişe devam ediyor. Bugün yine borsanın kapanmasına yakın bir saatlerde bu videoyu çekiyorum. Bankalarda yine yukarıya yönlü bir yükseliş gördük. Ama bir taraftan da dünkü borsa durumuna baktığımızda, borsamızın durumuna baktığımızda böyle bir negatif açıldı. İşte ondan sonra biraz toparlar gibi oldu. Yine kapanışa doğru ekside kapattı. İşte bu dönemlerde özellikle borsada böyle silkeleme deniyor. Keriz silkeleme de diyebilirsiniz. Böyle durumlar yaşanıyor. İşte yatırımcı panikliyor. Özellikle küçük yatırımcılar panikliyor. Uzun vadeli düşünmeyen kardeşlerimiz panikliyor. Ellerindeki malları satıyorlar ya da işte hani düşüşte, yani yükselişlerin bittiğini düşünüyorlar. İşte düşüşe geldiğini düşünüyorlar. Panikliyorlar, satıyorlar. Aslında işte biz her zaman temel verilerle konuştuğumuz için, bir de uzun vadeli düşündüğümüz için hani bu birleşik getiri var ya, ondan kısa vadede faydalanmanız mümkün değil arkadaşlar. Birleşik getiri dediğimiz işte temettülerini alırsınız şirketin, uzun vadede artışlarından, yani hissenin artış fiyatlarından faydalanırsınız. Olur ya, kapta bir bildirim açıklanır bir gün, bedelsiz sermaye artırımı, elinizde 100 lotunuz vardır. Çok küçük bir yatırımcısınızdır. Elinizdeki 100 lotunuz %1000 bedelsiz olur, 1000 lota çıkar. Tamamdır, hissenin fiyatı düşebilir ama hisse zaten hani bedelsiz sermaye arttırımına gidiyorsa ya da yüksek temettü ödüyorsa kazanıyor ki hissedarlarıyla, yani sizlerle, ortaklarıyla gerek bedelsiz gerek pay geri alımlarıyla gerek de temettülerle sizleri destekliyor demektir. Yani bu hisse senedi kökünde sağlamdır ve yukarıya doğru önümüzdeki günlerde artacağını gösterir. Genellikle bedelsiz artırımı yapan hisselerde biraz bir durgunluk oluyor, işte geri çekilmeler oluyor ama daha sonrasında mutlaka ki hisse geldiği yeri, geldiği noktayı unutmuyor arkadaşlar ve yukarıya doğru hareket ediyor. Her zaman söylemişimdir, borsada bilmediğimiz tek şey zamanlama. Şimdi ben burada birçok hisse senedi paylaştım. Hiç kimseye yatırım önerisinde bulunmadan, ki hani burada her zaman bunu tekrarlamış olmama rağmen işte milleti gaza getirmeyin, milleti zehirlemeyin ya da millete işte yönlendiriyorsunuz.
Böyle şeyler yapmayın. Batıyorsanız siz batın, çıkıyorsanız siz çıkın gibi olumsuz yorumlar da görüyoruz. Bunların yanında yine bizleri destekleyici, çok güzel yorumlarından mahrum bırakmayan çok değerli, çok kıymetli takipçilerimiz de var. Mutlaka ki bunlar olacak, yani olumsuz konuşanlar da olacak, eleştirenler de olacak. Ama şunları soran kardeşlerimiz de oluyor. Mesela bir hisse paylaşıyoruz. Örnek 2-3 gün önce Tezol Kağıt paylaştım. Hani bu hissede ciddi yükseliş olabilir dedim. 10.80'lerden, yani 10.80'lerde geziyordu hissenin fiyatı. Ben yarın alacağım dedim. Borsa kapanmıştı çünkü. Ertesi günde ben genellikle 2000 lotla giriş yapıyorum ama kademeli alımlar yapıyorum. Yani bir miktarda nakitimi olur da biraz daha aşağı seviyelere düşerse diye ayırıyorum. 2000 lotla Tezol hissesine girdim. Nereden baksanız %12, 13, belki 14'lere de çıkmıştır. Çok fazla takip etmedim. Kar elde ettim bu hissede. Yani 2 günde böyle bir kar elde etmek gerçekten de güzel bir oran. Şimdi arkadaşlar yani o gün paylaştığımız hisseyi hiçbir şekilde alın, tutun, satın gibi önerilerde bulunmuyoruz ama sizlere zahmet. Sizler de bir hani bu şirketin mali durumuna bakın, kap bildirimlerine, web sitesine, faaliyet raporlarına. Neden bizler bunları önermişiz? Hani bizleri dinliyorsunuz ama bir de incelemenizi yapıp sizler de yatırım kararınızı kendiniz verin. İşte şimdi 12 küsürlere çıkmış olan hisse alayım mı hocam? Yani sizce alım seviyesinde mi gibi sorular geliyor. Arkadaşlar yani 10.80'deyken almadınız. Niye 12'nin üzerindeyken alasınız? Bazen işte böyle yükselmiş olan, biraz yükselmiş olan hisselerde beklemek en doğru karardır arkadaşlar. Uzun vadeli yatırımda 12 küsürden de bu hisseyi alsanız sorun yok. Uzun vadeden kastım kesinlikle bir yıl ve üzeri elinizde tutmanız şartıyla söylüyorum. Ama işte dediğim gibi burada benim ne söylediğimin ya da bu işte profesör uzmanların ne söylediğinin önemi yok. Bütün uzmanlar size borsa düşecek dese de şu anda borsada herhangi bir olumsuzluk görünmüyor arkadaşlar. İşte olumsuzluk da olabilir ama bunu da düşünmek gerekir. Her zaman olumlu yönden bakmamak gerekir. O yüzden uzun vade diyoruz. Borsa düşebilir, çıkabilir ama siz uzun vadede elinizde hisse senetlerini tutarsanız düşse de çıksa da sizin için çok da sorun teşkil etmiyor demektir. Mutlaka ki portföyünüzün en az %10'unu, %15'ini nakitte tutmanızın da faydası var. Özellikle düşüşlerde üzülmeyin. Hani bu parayla çok daha fazla hisse alırdım, daha fazla kazanırdım diye düşünmeyin. Borsa dalgalı bir yer. Mutlaka çıktığı gibi alım seviyelerine de düşecektir. Belki daha aşağılara da düşecektir. Ya da başka bir hisse senedi o sırada fırsat verecektir arkadaşlar. Alım yapabilirsiniz. Yani o elinizdeki nakit para size her zaman fayda sağlayacaktır. Şimdi mesela bazı hisseler yükselmiş. Bizlerin bahsettiği çoğu hisseler mesela %100 gitti, %140 giden var. %15-20 giden var. Örnek 2 günde dediğim gibi Tezol Kağıt gibi %15'e yakın kar bırakan var. İçlerinde %10 giden de var. Ama şöyle de hisseler var. Mesela hani bu süreçte borsa endeks yükseliyor. İşte şöyle yorumlar da yapıyor. Hani her şey yükseliyor zaten. Neyi söyleseniz yükselecek. Hayır arkadaşlar, şu dönemde harbi dibin dibine düşmüş kağıtlar da var. İşte bunları borsa hisselerinin listesini çıkartarak tek tek inceleyerek bulabilirsiniz. Çok çok düşmüş, alım seviyelerine gelmiş ama temelinde sağlam kar açıklamış ama yine de düşmüş olan hisseleri bulup böyle bir dönemde işte bu koşan trene, yürüyen hani hızlı giden trene binmeye çalışmak yerine düşmüş, fırsat vermiş hisselere yatırım yapmanız en doğru karar olacaktır. Her zaman hisselerin temellerinde nelere baktığımızı bu kanalda sizlerle paylaşmıştım. Borsaya yeni giren kardeşlerimiz eski videolarımıza girip işte biz bir hissede nelere bakıyoruz, neleri önemsiyoruz, bunlara bakarak kendisi de yani bir fikir oluşturup kendinde yatırım kararı verebilir. Ama dediğim gibi hani koşan, uçan, %100 artmış mesela Demisaş hissesini hala bugün soran var. Alayım mı hocam? Yani biz bunu paylaştığımızda fiyat kazanç oranı 3-4'lerdeydi, 5'lerdeydi. Piyasa değeri, defter değeri yine keza birlerdeydi, bir küsürlerdeydi. Şu an fiyat kazanç oranı 25-26'lara çıkmış. Yani ciddi anlamda %140 artmış. Şu bir ay 40 günlük süre içerisinde bizim aldığımız günden beri bu hisseyi bugün almak, yani belki 3 kat, 5 kat, 10 kat, 20 kat, 100 kat gitse bile bana göre doğru bir davranış değil. Olur da ters bir hareket olursa çok pis terste kalabilirsiniz. O yüzden dolayı alım seviyelerinde hisseleri almak önemlidir. Borsada şu anda yükseliş trendinde herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Yukarıya yönlü hareket ediyor. Herhangi bir problem görmüyorum ben. Ki ben daha önceki videolarımda söylemiştim. Ben özellikle asıl yükselişlerin Eylül ayından sonra gelebileceğini, işte yılın sonlarına doğru işte bilanço dönemlerine yaklaştıkça daha çok artacağını, özellikle temettü dönemlerinde de yine hisselerin güzel bir şekilde sağlam hisselerin primleneceğini düşünen taraftayım. Bu böyle olacak demek değildir arkadaşlar. Bu benim düşüncem, öngörüm, kendi fikrim ve yorumumdur. Ben böyle düşünüyorum. Yani yükselişin borsada devam edeceğini düşünüyorum. Belli bir seviyeye geldikten sonra devam edebilir ya da durağanlaşabilir, bir süre oyalanabilir hisse senetleri. Daha sonra yukarıya gidebilir ama şu ihtimali de düşünmek lazım. Aşağıya da düşebilir. Yani uzun vadede hisse senetlerinde kalmak her zaman bizlere kazandıracaktır arkadaşlar. Bugün dediğim gibi sizleri oldukça özledim. 2-3 gündür video yapamıyordum. Burada bir hisse üzerinden bir yorumlama yapmak yerine borsa ile ilgili sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Görüş ve düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız arkadaşlar sevinirim.
Fırsat buldukça mutlaka yorumlara bakıp cevap vermeye gayret ediyorum. Sizlerin istediği hisseleri incelemeye gayret ediyorum arkadaşlar. Bugün videomda anlatacaklarım bu kadardı. Borsa İstanbul'da herhangi bir bozulma, olumsuz bir şey yok arkadaşlar. Sabırlı olup uzun vadede beklemek bizler gibi küçük yatırımcılar için en doğru verilecek karardır. Burada anlattıklarım kesinlikle yatırım önerisi, yatırım tavsiyesi değildir. Kendi görüş ve düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.